Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni kurduğum büyük olan akvaryumu anlatacağım. Bunun hakkında zaten bir diatom süreci gelecekti. Hala da gelecek. Bunun yani özel bir video haline atmak istiyorum. O yüzden biraz geç gelecek. Şu an şimdilik bunu da aynı şekilde nano'yu nasıl anlattıysam öyle anlatmaya çalışacağım. <coughs> Kusura bakmayın, biraz hastayım. Sesim o yüzden boğuk gelebilir. Ee, gördüğünüz akvaryumun arkadaşlar yaklaşık yüz yirmi litre. İşte kumunu taşını çıkarsak yüz litre falan düşüyor yaklaşık. Ee, iki tane palyanço var gördüğünüz gibi. Benim yaptığım belli hataları ve de kurarken yapmamanız gereken belli şeyleri söyleyeceğim size. Çünkü sonra geri dönüşü uzun sürüyor. Yani onun için sizin yani doğru bir şekilde kurmanız daha önemli. Ee, gördüğünüz arkadaşlar kum aragonit mayalı kum ama hiç mayalı kum almayın. Gerek yok. Hani hiç o değmiyor. <clears throat> Her türlü aynı şeyi bekliyoruz diyor diatomu. O yüzden mümkünse mayasız aragonit veya mercan kırığı kum alın. Yoksa böyle altına pislik çöküyor. Pislik çökünce de çok kötü bir görüntü oluyor. Balıklara reşelendiğinde toz kalkıyor falan. O yüzden kötü. Gördüğünüz arkadaşlar sağ ve soldaki taşlar, onlar zaten nanodan gelme balıklardan. Ee, akvaryumun işte sump bölümü var burada. Bu gördüğünüz işte kağıtları ben suyunu takip etmek için işaretledim. Ee, içine normalde lav kırığı konuluyor ama ben lav kayası koyup hani potslara daha iyi yuva olabilmesi için pots dediğimiz, pots dediğimiz deniz akvaryumunda küçük karidesimsi canlılar arkadaşlar. Pots yuvası olsun diye böyle yaptım. Akvaryumda arkadaşlar bir tane Resun S K üç yüz protein skimmer var. Çok başarılı, çok yani iyi bir, ben biliyorsunuz önceden Ista'yı da tanıttım. Ista motorsuz olduğu için biraz daha pasif kalıyor ve daha yanlış yere pislik biriktiriyor ama bu direkt haznesine pislik biriktirdiği için çok güzel. Yani ve de hızlı toparlayabiliyor bakımdan sonra. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içinde şu an bir dalga motoru yok. Çünkü dalga motoru çok fazla e, bastığı için çıkardım ben. E, o da tabii mercanlara, balıklara durmadan yoruyor. Ondan sonra motorun kendi içinde hem kompakt üç yüz üç binlik motor var. Sump motoru. E, ağız kısmı, ben bunu ikinci el aldığım için ağız kısmı yok. O yüzden direkt bağladım. E, ek yaptım burada özel, su geçirmez. Sump'ın kendisi direkt. Bu kısma belki arkadaşlar ileride refuge'in yapacağım. Dinlendirme nitratı falan emilmesi için öyle bir yer yapabilirim. Ee, gördüğünüz gibi içinde bir iki mercan var. Ancak şöyle bir hatadan dolayı çoğu mercanım öldü. Yeni mercanlar istemiştik, çok güzel. Ee, şimdi arkadaşlar deniz akvaryumunu bunu kurarken ben gördüğünüz gibi ilk önce aragonit kumu koydum. İşte kayaları koydum. Şu arkadaki büyük iki kaya sıfırdı. Koydum. Sonra işte suyu doldurdum. Ben suyu doldurduktan sonra tuzunu ayarladım bu akvaryumda. Dışarıda değil.
Ondan sonra ısıya geldi falan, karıştı. Refraktometre ile ölçü ölçü ayarladım. Ondan sonra e, koydum. Beklettim. İşte bakteri kültürü ben çok ucuza J B L'in bir tane bakteri kültürünü attım ama keşke o zaman yani küçük, e, siz de öyle yapın. Tüpler halinde, ampuller halinde Biodesign mıydı? Biodesign'di galiba. E, şeyleri satılıyor. Ampulleri. Bakteri kültürü için. Bio, Bio Startup mı? Öyle bir şeydi. Yazarım alt tarafa. E, e, açıklama kısmına. Onu arkadaşlar atın. Atınca daha hızlı oluyor. Daha verimli bir bakteri. Sonradan eklemek iyidir. Bakteri çatışması yaşayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, kumun falan üzeri beyaz böyle. Hani şeyinde kayaların. O işte kumdan kalkan tozlar ilk başta öyle bir şey bıraktı taşların üzerinde. İz, nasıl diyeyim, şekil, beyazlık. Ee, ilk önce işte dediğim gibi kumu koydum, kayaları falan koydum, suyu tuzunu ayarladım, bıraktım o bakteriyi atıp. Yaklaşık olarak bir hafta böyle su bulanık oluyor arkadaşlar. Yani içinde neredeyse göremeyeceğiniz şekilde. Sonra açılıyor. Hiçbir şey olmamış gibi. Proteininiz durmadan P C'niz doluyor. Temizliyorsunuz. Ondan sonra tabii bu sırada hiçbir canlı koymuyorsunuz bunun içine. Yaklaşık işte on günlükken falan çoğu şey gidiyor. Hani o böyle iki haftalıkken kum böyle turuncu bir renk alıyor. Ondan sonra taş, kum, her yer camlar batıyor. Hiçbir şekilde silmemeniz gerekiyor. Ondan sonra o işte diyatoma giriyor. Oksijen kabarcıkları falan çıkıyor böyle. Onlar bitiyor. Bittikten sonra yaklaşık üçüncü, dördüncü, üçüncü haftanın sonuna doğru onlar gidiyor. Bayağı bir azalıyor. O zaman işte konçlara atıyorsunuz. Ancak benim şöyle bir sıkıntım oldu. Ben Reef Flowers'ın e, Reef tuzunu kullandım. Bu Reef tuzunun K H değeri yüksek. Ama benim e, şu an yeni aldığım Reef, Reef, Reef söyleyemedim. Reef Flowers Coral'ın, Coral tuzunun e, K H değeri sekiz buçuk civarı. Ama Reef tuzun on bir falan. Bu da uyumsuzluk sağladı. K H değeri yüksek olduğu için gördüğünüz gibi hiçbir konç hareket etmiyor alışmadıkları için. Bunlar ölü değil. Hepsine <laughs> bakıyorum arkadaşlar ama hani hiçbiri hareket etmiyor uzun zamandır. Normalde buraya çok güzel hair mushroom getirmiştim ben. Sağ olsun bir abimizden aldık. Ee, gördüğünüz gibi şey var. Buton polipimiz var. O da çok güzel açıyordu. Şu an açmıyor. Yukarıda aynı, aynı şekil star polip var. Çeşitleri. Açmıyorlar. Hani mushroom. Çünkü K H'leri tam tutmadığı için hiçbiri açmıyor. Hoşlanmıyor. Nereden hani diyorsun diyeceksiniz. Nano'daki benim akvaryumun tuzu Coral'dı. Ondan sonra K H değeri de sekiz civarı olduğu için hepsi açıyordu. Bunu hani çoğu kişiden araştırarak öğrendim. Yani bunlar tabii benim kendi e, araştırmalarımdan çıkma. İşte hobicilerden danışa danışa aldıklarım.
E, o yüzden hatta hair mushroom öldü. Çok güzel iki tane hair mushroom vardı. Onlar öldü. Bu da tabii insanı üzüyor. Bir de zenyalarım vardı. Zenyalar zaten ilk kullanan akvaryumda yaşamayacağını söylemişlerdi bana. Sağ olsun bir abimiz hediye etti. Hani çok merakım olduğu için dene, yaşa, belki yaşar diye. Ama yaşamadı. Ee, gördüğünüz gibi işte yaklaşık üçüncü. dördüncü haftanın sonuna doğru üst tarafa arkadaşlar e, balıkları, işte kayaları geçirdim nanoyu bozarak. Şu an nano zaten böyle bir bitkili akvaryum oldu. Demiştim size kuracağım diye. Ee, bunun da küçük bir e, kurulumunu anlatacağım gene. Ee, işte bunun arkadaşlar üsttekinin suyunu alttakine balıkları bir kofaya ayırdım ilk temiz sudayken. Onları işte yukarıdan kayaları falan da belli bir miktar mercanların yan, şey mercanların balıkları bir kofaya, kayaları içeride biraz silkeledim tozu düşsün üzerinden diye. Ondan sonra kayaları geçirdim. Sonra işte damla damla e, alıştırarak balıkları ve mercanları alıştırıp geçirdim. Gördüğünüz gibi şu an bayağı bir duruyor. Balıklarda hiçbir sıkıntı yok çünkü balıklar K H'tan neredeyse hiç etkilenmiyor. İlk koyduğunuzda yem biraz yemiyorlar ama sonradan alışıyorlar. Yemeye devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi e, biraz göstereyim ben size. Şurada frak sehpası aldım. Bunlar alttaki o nanodaki fraklar. Ancak bunlar da sağ olsun K H'tan dolayı açmıyor. Salyangozları ben attım. Oradan kıpırdamıyorlar. Gördüğünüz gibi mesela normalde buna ölü diyebilirsiniz ama çıkarıp koklayın veya yani şey yapın, hareket ediyorlar. Yani kendi içine kaçıyor ama kokmuyor. O yüzden <laughs> ölü de değiller ama uyuyor gibiler. Öyle bir durum var. Telefonu çok salladığım için özür dilerim. Tripod da almadım. Ee, böyle bu şekilde e, danışmak isteyeceğiniz bir şey olursa, malzemeler olur, şeyler, danışabilirsiniz, yazabilirsiniz. Yardım etmeye çalışırım. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, belli şeyleri anlatayım ben size. Mesela yani te, kendi tecrübe ettiğim ilk aydan falan normalde fazla canlı girmemeniz gerekiyor mercan. Yani tam oturmuş bile olsa öyleymiş. Benim işte dediğim gibi Reef Tuz kullandığım için Reef Tuz on bir K H değerinde olduğunda hiç mercan açmadı. Normalde alttakini çok güzel açmışlardı. Ama şimdi yeni koral aldım. O yüzden yüzde on su değişimi yaparak akvaryumda yaklaşık üç günde bir, dört günde bir bu şekilde K H'ı düşürmeye çalışıyorum. Düşünce ondan sonra yerine yeniden mercanlar gelecek, yeni şeyler gelecek. Onların da videosu gelir. Bu şekilde arkadaşlar size üstten göstereyim. Ben biraz kendi yaptıklarımla kullanmayı seviyorum. Gördüğünüz gibi bu biraz benim kendi icadım bir e, lamba. Komple altında led var. İşte U V Royal Blue göründüğü üzere kırmızı. Kırmızı biraz fazla. Beyaz led var altında. Ee, çok ısındığı için soğutma üzerine böyle bir şey yaptım. Yaz aylarında eğer çok fazla ısınırsa fan bağlayacağım daha üzerine. Zaten ışık oraya geldiği için ısınacak. Şey, e, soğutacak. Fanın elektriğini direkt bağlayabileceğim.
Yukarıdan böyle gözüküyor. Şurada P C'miz var. Pisliği biriktiriyor arkadaşlar. Buradan geliyor. Buradan burada su tamamlama sistemimiz var. Su tamamlama sistemi kendim yaptım. Dıy. Ee, bakabilirsiniz onda. Yani isterseniz yazabilirsiniz. Onun da yani bir istek olursa çekerim videosunu. Çok basit bir ucuza yapımı var. Yaklaşık elli altmış liraya yapılıyor. Böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biraz size göstereyim. Şu anda gaz balık var. İleride karides falan bayağı bir şey getireceğiz. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Bir şey sormak isterseniz sorabilirsiniz. İyi günler.